Merhaba arkadaşlar, ben Tekno Android'den Seçkin. Bugün sizlerle birlikte iOS telefon videosu çekeceğim. Yani şimdi diyebilirsiniz Android bir işletim e, sistem kanalında iOS'un ne işi var diye. Bu saatten sonra yeni iOS videoları gelecek arkadaşlar. Yani ilk videomda, videomda temel olarak iOS işletim sistemlerinde e, yapılması gereken temel ayarlardan bir tanesi olan arama kısmında arama geldiği zaman konuşurken e, ekranın açık kalmasın diye kilit ekrana bastığınız zaman ekranın e, kilitlendiğini, kilitlenmeden aramanın kapatıldığını göreceksiniz, fark edeceksiniz. Bunun nasıl önüne geçebileceğiz? Onu sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk başta ayarlar kısmına giriyorsunuz. Buradan da erişebilirlik ayarlarına giriyorsunuz. Erişebilirlik ayarlarının da aşağı inip dokunma seçeneğine giriyorsunuz. Buradan da aşağı inip kilidin aramayı bitirmesini önle seçeneği sizde aktif olmadığını göreceksiniz. Bunu aktif etmesini aktif etmenizi istiyorum. Bunu aktif ettikten sonra kesinlikle bir arama geldiği zaman kilit ekranını, yani ekranınızı kilitledikten sonra telefonu kesinlikle kapatmadığını fark edeceksinizdir. Bu tarz videolar gelmesi için ve bana destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.